Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugün 02.02.2022'nin falını çekmekteyim. Size karşı yoğunlaştım, güzel bir şekilde yoğunlaşarak karşınıza geçtim tabii ki. Pozitif olanları sevgiyle alın, kabul edin, güzel ve pozitif olanları, kötü ve çirkin olanları da evrene iade edin gitsin sevgili dostlarım. Sizlerden istediğim tek şey nedir? Niyetlerimize dahil olabilmek için abone olun ve beğen butonuna da basın. Başka da bir şey istemiyorum. Tabii ki de zil bildirimlerini de açarsanız çok çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, artık dileklerinizi tutabilirsiniz. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Ben ne gördüysem teker teker hepsini sizlere anlatacağım. Kötü ya da çirkin ne gördüysem söylemek durumundayım. Ama sizler kötü ve çirkin olanları evrene iade edin lütfen. Kesinlikle kabul etmeyiniz. Evet. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Kötü ve çirkin olanlar sizlerden uzak dursun. Güzel olanları alın. Evet, şöyle göstereyim bakın. Bu sizin fincanınızdır. Öncelikle göstereyim. Tamamıyla görün arkadaşlar. Ondan sonra geçeceğim yorumlamaya. Evet. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Her şey sizlerden yana olsun sevgili dostlarım. Şuradaki yüzü gördünüz mü? Yaşlı bir insan suratı var. Evet. Evet arkadaşlar, öncelikle şurada gördüğünüz, yani gösterdiğim yaşlı bir insan suratı var. Şimdi bu insan uzaklara dalıp giden, ya sizi ya da başka bir evladını bekleyen. Şimdi aile büyüğüyle küs olan varsa eğer ki içinizde ona yorumlayın. Tabii ki de ona uyumlayın arkadaşlar. Ben şu anda üzgün ve uzaklara dalıp gitmiş olan yaşlı bir insanı görebilmekteyim. Aslında kafası örtülü, yani başı örtülü olan bir insan bu. Sizin için gözyaşı yapmakta ama sizin de eliniz kolunuz bağlı olarak görünüyor. İsmin içerisinde ya da soy isminde Ş harfi olan bir insan bu. Biraz da olsa böyle adaleti beklemekte. Yani nasıl diyebilirim? Sanki siz bir kişi yüzünden annenizle görüşmüyor gibisiniz. O şekilde görünüyor. Ve bu yüzden de bu dediğim yaşlı olan hanımefendi de uzaklara, yani yollara bakarak sizin yolunuzu gözlüyor gibi görünüyor. Biraz hasta olduğunun haberini alacaksınız. Bu hasta haberini almadan önce lütfen gidin, elini öpün ve bir helallik İsteyin diyor fincan bize. Tabii ki de siz en güzelini ve en iyisini bilirsiniz. Aranızda yaşanan olayları bilmediğim için bana söylenilen budur. Evet, devam ettiğimde de sevgili dostlarım biraz böyle nasibinizde ve kısmetinizde bir kapalılık gözlemledim ben. Yani şöyle hanenin içerisinde yapmak istedikleriniz ya da almak istedikleriniz var. Fakat bu yapmak ya da almak istediklerinizi kesinlikle yapamaz hale gelmişsiniz. Ve bunun asıl nedeni ise insanların sizlere kondurduğu gözler, kem gözler daha doğrusu, nazarlara çok fazla gelmektesiniz. Bunların sebebi olarak kısmetiniz ve nasibiniz tamamıyla tıkanmış ve kapanmış. Yani şöyle diyebilirsiniz. Evet, elim bol aslına bakarsanız, hani maddi olarak bir sıkıntım yok. Fakat benim elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Yani elimdeki para nereye gidiyor bilmiyorum. Bir nasip kısmet tıkanıklığı var ve ben onu hiçbir zaman açamadım. Yani uzun zamandan beri bu şekilde. Ben size diyeyim ki 3 yıl, siz bana deyin ki 5 yıl. Yani uzun bir süre içerisinde bu bu şekildeymiş. Yani hiçbir şekilde yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. Her şey direkten dönüyor ve olacak olan işiniz bile sekteye uğradığını görebilmekteyim. Ve bunun nedeni ise dediğim gibi bir bayanın, altını çizerek söylüyorum, bir bayanın sizlere karşı yapmış olduğu kem göz ve kötü enerjilerden kaynaklanıyor. Gitmek istediğiniz kısa bir yolunuz var ve bu gitmek istediğiniz yolunuza gideceksiniz. Tertemiz ve ferahlı bir yol olacak bu tabii ki. İş güç için falan değil arkadaşlar. Sevdiğiniz bir kişinin yanına gideceksiniz. Tertemiz bir şekilde geri dönüşünüz de olacak. Devlet dairesini görebilmekteyim ve bu devlet dairesi ay yıldız çıkmış gördüğünüz gibi. Beklediğiniz bir haber var. Bu iş haberi olabilir, mahkeme haberi olabilir, borç haberi olabilir arkadaşlar. Yani devlete yaptığınız bir borç haberi olabilir ama temize çıkacak. Yani siz bunun aslına bakarsanız sizin aleyhinize işleneceğini düşünüyorsunuz. Ama değil. Kesinlikle değil. Evet, bir döngünün içerisindesiniz şu anda. Yani bir sınavın içerisindesiniz. Sınavı geçenlerden olacaksınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şu anda çok maddi ve manevi olan, maddiyat ve maneviyat ile alakalı çok fazla bir sıkıntı gözlemledim. Ve bu sıkıntılar bir türlü peşinizi bırakmıyor. Biteceği yerde üst üste binmiş olarak görünüyor. Ve artık bu döngünün içerisinden çıkmak üzeresiniz. Yani o kasırga sizi dışarıya atacak. Yani bu ne demektir derseniz sıkıntılı ve üzüntülü günlerinizi artık ayak altına almaya başlamışsınız. Şubat ayı gerçekten sizlere, evet normalde kış ayıdır fakat sizlerde baharı getirecek bir ay olacak. İçiniz ısınacak alacağınız haberlerden sonra, müjdeli haberlerden sonra özellikle.
Haberleriniz var. Ardı arkasına gelecek olan 2 gün içerisinde 3 tane haber alacaksınız. Ve bu aldığınız haberler ciddi oranda sizleri çok ferahlatacak. Şurayı göstermek istiyorum. Bakın. Bir burada, bir burada. İki kafalı bir yılan çıkmış arkadaşlar. Telefon avizesi gibi olmuş bakın. Bu ne demek olur? Onu da söyleyeyim sizlere. Yılan gibi olan iki tane insan. Çift kafalı olduğu için tek bir bedende birleşmiş olan yılan gibi olan insanlar arkanızda var. Ve o insanlardan haberler alacaksınız. Sinirleriniz bozulacak. Ama onları insanlara tabii ki de belli etmeyeceksiniz. Ardı arkasında gelecek olan iş haberleriniz var arkadaşlarım. Dedim ya artık açılma dönemine giriyorsunuz, çiçeklenme dönemine giriyorsunuz ve bütünleşme dönemine giriyorsunuz artık. Bu ne demektir? Artık sıkıntılı günler ayak altına alınmıştır demek. Yani siz biraz böyle bir tık daha rahata kavuşacaksınız. Allah nasip kısmet ederse. Çok güzel bir gördüğünüz gibi at çıkmış arkadaşlar. Atın anlamı ise muradınızın olacağı. Arkadaşlar bir muradınız var ve o muradı aslına bakarsanız siz imkansız olarak düşünmektesiniz. Yani bu sizi imkansız olarak düşündüren karşıki taraf. Yani ex partner, ex eş bilmiyorum ama kendisini imkansız olarak tanıtmış sizlere. Aslında o kadar imkansız bir insan değil. Ama muradınız olacak. Evet, aşk konusuna da değiniyorum hemen. Sevgili dostlarım, şimdi bir çıkmazın içerisine girmişsiniz. Yani bu çıkmazın içerisine girmek aslına bakarsanız sizin enerjilerinizi biraz düşürmüş olarak görebilmekteyim. Stres, sıkıntı, enerjisel olarak bir girinti çıkıntının içerisindesiniz. Bir gel git yaşamaktasınız. Yani bu insanla ileriyi görüyorsunuz ama bazen de bu insanla ileriyi görememektesiniz. Yani sizin enerjilerinizde biraz böyle oynamalar yaratmış. Hani derler ya böyle dengeli bir dengesizim diye. Dengelisiniz aslına bakarsanız, hani tamam ağzınızdan çıkan bazen kötü cümleler birdenbire çıkıyor. Kendinize mukayyet olamıyorsunuz, haklısınız, herkes öyledir. Ama dengeli bir şekilde yapıyorsunuz bunu. Hani dengesiz bir şekilde kalp kırıcı ya da o insanı incitici bir şeyler söylememişsiniz ama evet kırmışsınız, kırılmışsınız da. Şimdi bu insan gitmiş, Ama karakteri çok değişmiş bu insanın. Sanki gitmek zorunda olduğu için gitmiş olan bir insan. Eli kolu bağlanmış ve gitmiş. Yani ayrılmadan bir ay öncesinde çok fazla bir şekilde değişmiş. Gerek karakteri olsun, gerek dış görünüşü olsun, gerek size karşı tavır ve hareketleri olsun çok çok değişmiş. Ve zaten ayrılığı patlatmış. Hiçbir şey anlatmadan, açıklamadan almışken ve çekmiş gitmiş olan bu kişi. 1,5 hafta içerisinde bir konuşma yapacaksınız. Şimdi diyebilirsiniz ki o biz bir seneden beri ayrıldık, ne 1,5 haftası diyebilirsiniz. Ama kısa bir süre görünüyor ve karşılıklı geleceksiniz. Pişmanlığını, affını ve tövbesini. Yani şunu diyebilirim ki size, bu insan yaptıklarından çok pişman olmuş ve af dileyecek sizlerden. Yani yüzü kızarmış bir şekilde geri geliyor. Yani bu onun, evet, burnu düşse eğilip almaz ama bunları atlatacak ve o şekilde gelecek. Dilekler tutulsun lütfen. Dileklerimiz oluyor sular seller gibi. Arkadaşlar, şurayı gördünüz mü? Bağdaş kurmuş, sanki bir meditasyon yapan kişi gibi görünüyor. Şimdi size burada meditasyon yapmanız gerektiğini söylüyor. Beyniniz çok dolu, gerçekten biraz çalışma yapın. Kendi kendinize biraz çalışma yapmanız gerekiyor. Dağ gibi yıkılmış olan sıkıntılarınızı gözlemleyebilmekteyim. Finansal sıkıntılarınız evet var ama hayatınızda kendi sorunlarınızı çözememekten kaynaklı da sıkıntılarınız var. Yani hem maddi hem manevi üst üste gelmiş ne yazık ki. Artık böyle bulunduğunuz ortamdan kaçıp gitmeyi bile düşünüyorsunuz. Yani etrafınızdaki insanlar, hane artık sizleri yormuş ve üzmüş, bunaltmış, tükenmişsiniz açıkçası. Toparlanacaksınız, ben inanıyorum size. Ve bir sinsilik, bir düşmanlık göreceksiniz. Ve bu sinsilik ve düşmanlıktan sonra siz daha çok başarılarınızın ve enerjilerinizin arkasından gideceksiniz. Dilekleriniz sular seller gibi de olacak. Allah nasip kısmet ederse. Evet sevgili dostlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli ve kıymetli zamanınızı bana harcadığınız için de çok çok teşekkür etmekteyim. Destekleriniz çok güzel. Yeni kanalıma ve Şu kullandığımız kanala. Gerçekten çok güzel destekler veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Burada zaten kocaman bir aile olduk. 50 bine doğru yol aldık gidiyoruz. Yani bir sülale olduk açıkçası. Hiç eksik olmayın arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Sizler benim gerçekten kıymetlimsiniz. Biliyorum siz de beni çok seviyorsunuz ve özlüyorsunuz. İnşallah hiç eksik olmayın. Allah o kalbinizin güzelliğini gerçekten hayatınıza yansıtsın demek istiyorum. Çok çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere sevgili dostlarım.